Bismillah diyelim. Şimdi böyle kapıların bir özelliği vardır. Mutmain kullar böyle kapılarda yetişir. Yani mutmain sokakta istisna, istisna. Allah Celle Celaluhu bazı kulları vardır. Onlara sır vermiştir. Onları yetiştirmiştir. Böyle halkın içine karıştırmıştır. Yani yüz yirmi tane evliya var diyelim. Bunların bazıları e, halkın içindedir. Bazıları bilinir, bazıları bilinmez. Şimdi şöyle düşünün. Seyri sülük diyoruz, tasavvuf diyoruz. E, bu irşad etme olayı. Yani kamil bir kapıda bir insan mutmaine ancak ulaşabilir. Öteki türlü bir insanın şeyhi olmadıktan sonra ilimle bak ilimle amel etse, ilimle amel etse e, mulhimiyeden üstüne çıkamıyor. Bak ilmiyle amel etse Allah rızasına ulaşıyor, farklı. Mutmain olması mürşitsiz olmuyor. Kafanı çalıştırın şimdi bakayım. Böyle bir kapıda e, insan nereye çıkar? Mutmaine çıkar. O yüzden böyle velilerin, sadatların yani e, Allah Celle Celaluhu ayakta kalması, ilerlemesi, büyümesi için bir sebep yaratıyor. Seyri sülüğe giren sofi abilerimiz var. O bugün işte ziyaretteki yok muydu o iki tane yaşlı amca? Doğu usulü sarık takanlar. Bak bu tipler mutmain sofilerdir. Bunlar gizlidir, bunlar keramet ehli sofilerdir. Bunların ziyaretleri sadatı sadat çok keyif verir.
Vay be.
Tas, çünkü onların tasdiği çok kıymetlidir bir veli için. Şimdi sultanın, özellikle sultana gelip sultanı tasdiklemeleri çok keyif vericidir.
Vay be.
Böyle sofi abilerimiz var, bizim haberimiz yok.
Amin.
Biz incik boncukta kalmışız.
Aynen öyle.
Biz oğlum, biz çok uzak yaşıyoruz.
İlk defa duydum ya.
Biz so, biz irşad olduğumuzu zannediyoruz.
Amin.
Kardeş biz sohbet ederken ne diyoruz? Allah'tan, peygamberden gerçekten uzağız. E düşünsene bak dünyada şimdi ne sıkıntı yaşayan Müslüman var. Rahatız, gülebiliyoruz ya. Şaka gibi.
Hmm.
Bu bizim hakikatimiz, nefsimiz kamil değil. Ama işin ilginç yanı öyle bir zamandayız ki nefsimizi kamil zannediyoruz. Nefis bizim aklımızı eline almış. İrade yani nefsin elinde. Düşünebiliyor musun? Bu nefis mutmaine oynuyor. Hatırlayın sohbetlerde. E, nerede yaşıyoruz biz? Şehirlerde. Orası tamamıyla bitik.
Amin.
E şimdi iki ibadetten seni şeytan çok rahat kandırıyor.
Aynen.
E, sofiyim, şeyhim de var.
Hmm.
Gerçekten güzel, doğru.
Hmm.
Ama seni bunu öyle bir çakıyor ki kurtulmuş yapıyor seni. Mutmaine büründürüyor. Hakiki mutmain sofiler var. Çünkü kafanızı çalıştırın. Seyir sülük olmadan mutmain olamazsın. E peki bu mutmainler nerede?
He, nerede? İşte menzile bağlı şeyhlerde. E, Gavs Hazretleri zamanında diyelim ki en güzelini Allah bilir. Burada sallıyorum.
Hı.
Rabbime sığınırım. Diyelim ki otuz otuz beş bin tane mutmain sofisi vardır. O rahmeti Rahman geçtiği zaman e, diyelim ki e, otuz bin diyelim, yirmi binini e, şeye verir. Mihrabın sahibine devreder. Yani sultanımıza devrediyor. O geri kalan on bin diyelim, üç bin, yedi bin, beş bin, üç bin artık aralarında diğer kardeşlerine, o mürşitlerimize geçiyorlar. O işte niye? İşte Allah Celle Celaluhu'nun planlarından. Mürşit e, irşatla meşgul olduğu için bazı onun e, Allah Celle Celaluhu çevresini bu mutmain e, sofi kullarıyla ne yapıyor? Koruyor, sarıyor.
Sarıyor.
Onların duası, onların ameli, onların işte niyazları çok makbul. Mutmain lan bunlar. Biz de dön, esbelileri düşün, hepsi mutmain. Emmare düşün, günün yarım, yarım günde, yarım gün mutmain, yarım gün e, değil.
Ne bok olduğumuz belli.
He, değil. E, düşün ama hakiki gerçek sofileri var sultanın. Onlar işte Allah Celle Celaluhu'nun planları içinde onlar destekliyor. Şimdi sultan örneğin ne yapacak? Ona da gelecekler. Bir önceki şeyhten devir aldığı emanet sofilerin bazıları gönlüne girememiş, gönlünü alacak. Bazıları sultanın Gavs'ın Kaddesallahu vaktinde gönül ehliydi, irşada girdi, mutmaine ulaşamadı. Orada kaldı. Onlar ne yapacak? Devir aldı, devam ettirecek. Diğer mürşitlerimiz de aynı işlemi yapacaklar. İşte düşün, mutmain yapacak. Kendisine sıfır kilometre Allah gönderecek. Allah e, murad ettiği bazı kulları ne yapardı hatırlayın? Bir veli kuluna getirir.
Hı.
Eğer kul e, hidayetini korursa irşada gider. Delaleti seçerse, yani esvelilerin düştüğü hataya, yani tövbeden bıkmış, ziyareti yok, konuşması yok, dünyanın melaletine girmiş, kalbi devamlı gaflette. Böyle olduğu zaman onlar tutarlar. Allah nasıl dinini kafirlerle idame ettiriyorsa, şimdi örneğin New York Park'ta güvercinin rızkı lazım. Bizi buradan kaldırıp oraya gönderecek değil. Ne yapacak? Hristiyanı kullanıyor. Ya da bir Hindu'yu kullanıyor. Birisini kullanıyor. Alıyor, duygu, duygu yüklüyor. Gidiyor, arkadaş alıyor, kuşa mama alıyor, kediye bir şey alıyor. E, kedi de kuş da Rabbini biliyor, o geri zekalı kendince şey iyi insanım.
Tripte.
Bak Allah nasıl yapıyor. Sadat-ı kiramlarımız da o babdan işte e, Tutulan sofileri kullanarak hedefe doğru gidiyor. Bunların hedefleri insanlar imana dönsünler, İslam'a dönsünler. E zaten kemalat çok ayrı bir şey. Yani tarikatlar değişmiyor. Mürşitler eskisi gibi. Sultanımız Abdülkadir Geylani Hazretleri gibidir kaddesallahu. Derece olarak değil çocuklar. İşlem olarak. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin nispeti var. Yani derece olarak değil çocuklar. Unutmayın bunu. Bir önceki şeyhimiz üstündür. Ama şu anda bizim gönül ehli olduğumuz için bizim mürşidimiz üstündür. O bizim adabımız gereği. Ama bunu söylerken bunu da itikad edebilelim. Abdülkadir Geylani Hazretleri geçecek veli yoktur. Anladınız mı burayı? Böyle haddi çok güzel ayarlamamız lazım. Yani mürşidimizi önüne alacağız. Feyzimiz, yani anlatıyoruz işte. Allah Celle Celaluhu bunu istiyor. Şimdi örneğin neydi? Gavs'ın sofisiyiz. Rahmetli oldu. Bitti mi, dükkan mı kapandı? Yok. Eğer ki sen gönül eline girmişsen, irşad ediliyorsan, nerede kaldıysan oradan devam ediyorsun. Örneğin e, tarihin, tevellütün yetmedi. Kemaalete ulaşamadın. Mübarek rahmetli oldu. Diyelim oğlu halife oldu. Seyyid Yakup'umuz. Hop hemen oraya koşuyoruz, tövbemizi alıyoruz. Nerede kalmıştık dercesine. Orada devam. E, kemalat nasip edilirse işte seyri sülüğe giriyorsun. Mutmain de olduysan işte ondan sonra askeri oluyorsun mürşidin. Askeri. Çünkü o zaman o insanlar gerçekten bak nasıl şimdi o iki tane yaşlı amca yok mu?
Hmm.
Bak nasıl cezbediyorlar.
Ee,
Nasıl cezbediyorlar görüyor musun?
hmm.
Birçok orada sofiler onu seyrediyor o amcaları. Anladın mı? Doğu usulü sarık, e, cübbe gibi, yani sünnet seniye de var üstlerinde.
Hmm. Hmm.
Ne kadar cezbedici. O sofilere düşüne bakalım, düşünün bakayım. Hayranlıkla bakıyorlar bak.
Hmm.
Bir de bunların hayatına dönün. E, mutmain işte sofinin güzelliği burada, mürşid için çalışıyorlar. Allah'ı anlatıyorlar çevresine. Peygamberi anlatıyorlar. Yani başımıza gelecek sıkıntıları anlatıyorlar. Ne yaptı bak? İşlem yaptırıyor mürşid. Sofi'yi Sofi ile irşad etme de burada zaten geçerli. Yoksa iki tane dingil sofi, iki tane cahil sofi birbirini irşad edemez. Mürşid kullanamaz. Çünkü neden bak adı üstte iki tane cahil sofi. Üçüncüsünde Rabbil Alemin olmaz. İki tane cahil cahil.
Hmm.
İki tane emmare, iki tane esprini düşünebiliyor musunuz? Orada olmaz bereket. Ama alıp verici bir muhabbet masası varsa iki kişi içinde biri talepçi olur, talebi olur, birisi verici olur. Bak mürşit Sofi'yi Sofi'yle bu şekilde irşad ediyor. İşte mürşit bunları kullanıyor. Bunlar da tabi bunun şuurunda oldukları için de bunlar da keyifli. Böyle dönüyor, maneviyat böyle dönüyor. Ama biz öyle bir zamanlardayız ki maalesef iman kurtarma devrindeyiz. Demin dediğim gibi malyani çok işlerimiz var.
E düşünün, mutmain bir kul manyak, malyanede ne işi var ki? Harama nazar ediyoruz.
Aynen.
Mutmain bir kulla bunlar olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Düşüncesi olmaz demiş.
Bu zaman ise biz bunu anımsatıyoruz, hatırlatıyoruz sofilere. Kardeşler, e, nefsimize dönelim, hakikatimizi işittik. Kamil olduğunu zannediyor. Ölçülerimiz bizim büyükler değil ki. Ölçülerimiz kapı komşusu, iş yerinden arkadaş, hepsi de bitmiş okey'e dönüyor.
Aynen. Hmm.
Onların içinde evli almak çok kolay. Şeytan da bu işi başarıyor.
Hmm.
Böyle de hatırlatılmıyor bize. Böyle meclis olması lazım, bunları biz hatırlayalım. Gördün? Ne oldu bak, neyi hatırlıyoruz? Ne kadar bitik olduğumuzu. Şimdi burayı silelim silgiyle, dönelim. Ne ziyaretimiz vardı ne şeyimiz
Her şey çok güzel.
Hmm.
vardı. Nasip olmayacaktı burası şimdi. Ziyaret bize nasip olmayacaktı. Oturacaktık evde. Kur'an mı okuyacaktık sabahlara kadar?
Yok.
Kandırmayın kendinizi.
Aynen. Aynen. Aynen kardeşim.
Ne yapacaktık? Televizyon açacaktık.
Aynen.
Ha tabii biz biraz daha şuurluyuz da Allah Celle Celaluhu'nun sevmediği şeylerde. Ama Allah Celle Celaluhu yüzde doksanı sevmiyor ki o televizyondakileri.
Amenna.
Aynen abi.
Kesinlikle.
E düşünebiliyor musun? Sofiyim he. Allah'ın sevmediği işlerle meşgulüm ama Allah'ımı da çok seviyorum.
Yalan. Ama gerçek olarak bilemiyor.
Bunu da bilmiyorsun oğlum.
Aynen. Gerçek olarak bilemiyoruz.
Tövbe bile edemiyorsun. Hatırlatan yok.
Aynen Mehmet'im.
Bu meclisler o yüzden kıymetli.
Vallahi öyle.
Bu meclisler sultanın meclisleri, ervahların meclisleri.
Vallahi.
E bak ne güzel hatırlatıyorlar işte. Ne oluyor? Tövbe edebiliyorsun. Öteki türlü hem halini görmüyorsun, hem halini görmüyorsun.
Vallahi öyle.
Ee, ne tövbe edeceğim bir anlatın bana.
Yok öyle bir şey.
Etmeden yatıyorsun.
Yok kardeşim aynen.
Etmeden yatıyorsun. Geceliğin ölüm seni yakalarsa ne olacak?
Tövbe ihtiyacımız yok ki tövbe Mehmet'im tövbe etsek de yatarken aklımıza gelse ne boşa yani diyorsun ya.
Ya
Ya birader, ya iki kere ederken bak şimdi örneğin hani bazen yatarken ya okuyoruz, üflüyoruz, bunları yapıyorsan ne ala.
Altı dolu değil. He. <laughs>
Hani mürşidi düşünüyorsun, sultanım çekiyorsun, ne ala yapıyorsan güzel bir şey ama bazen televizyonun karşısında uyuyorsun.
Yok. He. Uyuyup kalıyorsun kardeşim aynen.
O halde uyuyorsun, o halde.
Ay ya.
O halde uyuyorsun, o halde Azrail Aleyhisselam gelince ne anlatabileceksin canım benim? Şimdi insan bu zamanın e, aldanmalarını anlatırken ne dedik? Üç tane günah, beş günah biliyorlar. Yoksa evliyayım. Bu mod, bu mod çok büyük bir mod.
Ay ya Mehmet'im. Vallahi billahi.
Bu insanları aldatıyor. E tabi kapasite meselesi. İşte nedir? Allah Celle Celaluhu'nun gene bize lütfudur mürşid düzene bak. Levvameye döndürüyor bizi. Bak ne yapıyor?
Elhamdülillah.
Hatırlatıyor. Şimdi bu mürşit hatırlatmazsa, bu ortam olmazsa bak ne yapıyoruz? Vay diyoruz, tövbe diyoruz, hamd ediyoruz.
Hmm. Hmm.
Bak İslam, muhabbet çok önemlidir.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Muhabbet çok kıymetlidir. İnsan muhabbetlendiği zaman e alan olmak lazım. Alan olmak lazım. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Haydi Mehmet'im yine sana geldi. Vesselam.